Tırtılla kelebek aynı gen yapısına sahip. Her tırtıldan kelebek olmaz.
Bu çocuklar için gelişen bir süreç. Ama bu bir çocuk projesi değil.
Tırtılın kelebek olmasını belirleyen şey, tırtılın bedenindeki apoptozu seçmeyip yaşamayı seçen, İngilizcesi imaginary cells, Türkçesi hayalci hücrelerin eşik değeri. dokuz yüz doksan dokuz ise tırtıl maalesef yok olup gidiyor tırtıl olarak. Ama bin ise o bir, o bir, o tırtılın kaderini değiştiriyor.
Sen seçiyorsun. E, seyirci olarak konuşuyorum, oyuncu olarak konuşmuyorum. Sen seçiyorsun ve sen yönlendiriyorsun. Bu çok büyük bir şey.
Bu sadece deneysel bir teori.
Yani dediğim gibi yani ben çok etkilenmiş durumdayım ve çok da başarılı bir şey olacak diye düşünüyorum.
Eğer tırtıl kelebek olacaksa o bir kişi çok önemli.
Sorun seyircinin koltukta oturması değil, yanlış koltukta oturması. İşte budur.